Abi şu yerdeki nedir ya robot gibi duran? Abi o ne biliyor musun? Dur bakayım. Açtım. Abi o havadaki kötü nemi alıyor, iyi nemi veriyor. Yani uyku kalitesi için çok kıymetli olduğu söyleniyor. Başladı şimdi bak, birazdan fark eder. Bak nasıl? Fark etti gibi. Şu nedir abi peki? Abi o arıtma cihazı. Onun kumandası da bu. Bu biraz ses yapıyor ama yani suyu temizliyor. Bayağı şey yani böyle kuyu suyunu al yarım saatte döndürüyor, içiyorsun. İçeriz birazdan olsun. Tertemiz. Şu nedir abi orada duran? Oo, o. Bak bak. Onu da buna galiba entegre ettim. Dur. Berraklı hissediyorsun değil mi? Bak dur. Kaç aldım sence? 6000. İn. 5. Daha da mı aşağı? 4. İn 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 in. Bayağı in. 750 lira.